Merhaba değerli dostlarım. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda iPhone on beş Pro Max ön cam değişimi yapacağım. Ekranımızı test edelim. Bu arada bu cihazı da Çin'den yeni getirttim. Bu cihazda daha sağlıklı bir şekilde ekran testleri yapabiliyorum. iPhone on üç Pro, on üç Pro Max'ten sonraki modeller için bu daha uygun. Diğerleri için zaten bu cihaz ideal. Ekranımızı test edelim, sonra hemen işleme başlayalım. Değerli dostlarım, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Ekranımızı test ediyoruz. Ekranımızda görüntüde bir sorun yok. Dokunmatiğimizde de sorun yok. İşleme geçebiliriz. Değerli dostlarım, ekranı onarımımıza geçelim. Şöyle söylüyorum, şöyle küçük yerlerde parçacıklar var. Bu parçacıkları ekran üzerinden şöyle hızlı bir şekilde tırnağınızla, çünkü tel girdiği zaman burada ekrana zarar vermemesi için böyle kenarlardaki küçük parçacıkları, yani tırnağınızla veya bir cımbız yardımıyla bunları buradan böyle bu şekilde bir alalım. Değerli dostlarım, on beş serisi ve üstü cihaz on altı serisini kesinlikle çıtalarını söküyorum. Çünkü çıtalarını sökmediğimiz zaman daha sonra ekranda baloncuk kalıyor. Ne kadar kenar çıtasını temizlerseniz, temizlerseniz temizleyin, yine de sonradan baloncuk geliyor. O yüzden daha temiz bir işçilik olması için çıtayı dikkatli bir şekilde söküyorum. Bu şekilde kenardan alkol dökerek ve yanına da bir spatula yardımıyla buna benzer ekrana zarar vermeyecek herhangi bir şeyle ya da sadece şu için şununla gördüğünüz gibi bu şekilde Böyle gördüğünüz gibi dostlar, bir spatula, e, bir karga burnu yardımıyla çıtayı kestiğiniz zaman işleminiz daha rahat olacak. Çıta daha rahat çıkacaktır. Dostlar, kullandığım malzeme alkol, ispirto. Kesinlikle korkmadan ekrana dökebilirsiniz. Flex'ine de gelebilir, ekranın flex'ine hiçbir zararı yoktur. Dostlar şöyle sizin göreceğiniz şekilde. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi bir yandan ispirtoyu döküyorum. Bir yandan da çıtayı bu şekilde çıkarıyorum. Dikkatli bir şekilde. Dostlar, bu filmin olduğu bölüme çok dikkat edin. Çünkü fabrikasyon bir yapıştırıcı oluyor. Flex'e yapışık oluyor. Burada dikkatli bir şekilde şu hareketleri yaparak çıtamızı ekrandan ayırıyoruz dostlar. Şu gördüğünüz yapışkan fabrikasyon ve ekran flex'ine yapışık oluyor. Buna çok dikkat edelim dostlar. Evet dostlarım. Şimdi ekranımıza isterseniz bir on beş Pro Max camı, okası, okalı camı direkt de yapıştırabilirsiniz. İsterseniz benim gibi koli bandı da yapıştırabilirsiniz dostlarım. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Yani sadece alternatif olarak söylüyorum. İkisi de aynı görevi görecektir.
Dostlarım, biraz önce bahsettiğim gibi diğer videolarda da bahsediyorum bazı konulardan. Çıtanın üzerinde on beş ve üstü serisi on beş e, modelleri ve on altı e, serisindeki modeller çıtanın üstünde yaptığınız zaman sonradan kesin kenarlardan, köşelerden baloncuk atması yapıyor. O yüzden çıtayı söküp yaptığınız zaman daha kaliteli bir işçilik. E sonradan baloncuk derdi de olmuyor. Değerli dostlarım, şimdi ekranımızı separatöre koyup dostlarım yüz derecede çalışıyorum. Yani doksanda da çalışabilirsiniz. yüz derece içinde bu ekranlara zarar vermiyor. Bilginiz olsun ama yüzün üstünde çalışmayalım. Backlight olan ekranlarda tekrardan söylüyorum. Backlight, backlight olan ekranlarda doksan derecede çalışalım. Çok fazla separatörün üstünde bekletmeyelim. on beş Pro Max ekranımızı yüz derecede şu anda camını soyuyoruz. Dostlarım, gördüğünüz gibi el hareketleri, şu yaptığım el hareketlerinin aynısını yaparsanız daha sağlıklı sonuçlar alacaksınız. Daha da pratik olacak işiniz. Bu şekilde dostlarım. İkinci defa böyle üzerinden geçmekte fayda var. Çünkü tek seferde bırakmayabiliyor. İşiniz garanti olsun. İkinci defa da şöyle. Dostlarım, gördüğünüz gibi camımız burada. Ekranımızı da bu şekilde soy-, soymuş olduk. Şimdi ekranın üstünü temizleyeceğiz. Ama bu serilerde filme yapışık şöyle bir yapışkan var. Eğer ki bunu temizleyebiliyorsanız temizleyin. Ama sert gelmiyor. Baktığınız filme zarar verecek. Hiç uğraşmayın dostlarım. Orada durmasında bir zararı yok. Dostlarım şu şekilde ekranımızı ters bir şekilde yatırıyoruz. Sonrasında ekranımızı temizlemeye başlayalım.
Dostlarım bu şekilde komple temizleyeceğiz. Bu video kısa olması için burayı atlıyorum. Biraz daha ileriye. Dostlarım okanın kaba pisliğini temizledik. Şimdi incesini. Şu gördüğünüz sihirli süngerdir. Bunu her yerden bulabilirsiniz dostlarım. Bu oka kalıntılarını çok daha hızlı bir şekilde temizlemeye yarıyor. Bezden daha hızlı. Yaklaşık bezin on katı daha hızlı bir şekilde. Üstünden bir kere iki kere geçmeniz yeterli dostlarım. Evet dostlarım. İnce temizliğini de yaptık ekranımızın. Dostlarım şimdi camımızı hizalayıp makinemize vereceğiz ekranı. Ekranımızın kenarlarında toz bırakmıyoruz dostlar. Bu şekilde ekranımızın kenarlarını da temizliyoruz ki hizalarken okamıza toz, pislik yapışmasın. Evet dostlarım. İnce, son ince temizliğini de yapıyorum. Dostlarım güzel temiz olmasına özen gösterin. Çünkü bu işten para kazanacaksınız. Yaptığınız iş temiz olsun. İnsanlar da bu işten memnun kalsın. Şu şekilde camımızı, okamızı açıyoruz dostlar. Ben kalıp kullanmıyorum. Tabii ki de sizin kalıp kullanmanızı öneririm. Uzun bir zamandan sonra artık gözler kalıp oluyor. Bu şekilde hizalıyorum dostlarım.
Şu anda hizalama işlemi tamam. Ve makine. Dostlar, presten ekranı çıkardım. Şöyle kamerada görünüyordur muhtemelen. Bak ufak ufak böyle baloncuklar kalmış. Şimdi kazan atıyorum. Sonrasında çıtamıza, ekranımıza yapıştırıp hazır hale getireceğiz. Değerli dostlar, ekranımızı kazan makinesinden çıkardık. Bu şekilde hatasız gördüğünüz gibi. Normalde şimdi bunu test edeceğim. Normalde <laughs> ucuz ekranları hiç test etmem çünkü e, elim çok alışık onlara ama bunun fiyatı çok yüksek olduğu için her ihtimale karşı test ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ekranımızın dokunmatiği de mükemmel. Herhangi bir sorun sıkıntımız da yok. Şimdi kasasına yapıştırabiliriz. Değerli dostlar, şimdi on beş Pro Max'imizin çıtasını yapıştıralım. Bunu da size detaylı bir şekilde anlatıyorum. İlk önce çıtamızın üzerindeki şu jelatini dikkatli bir şekilde alalım. Mikrofonumu takmayı unutmuşum. Pardon. Dostlar, bunun üzerinde zaten bunu sabitleyici bir yapışkanı var. Onun haricinde bu kullandığım çıta yapıştırıcı mükemmel fabrikasyon yapıyor. Şöyle köşelere yapışkanımızdan sürelim. Sonra ince bir şekilde kenar çıtasına çekeceğiz. Şu şekilde. Dostlar, fazlalığını sonra temizlersiniz. Bu yapışkanın filme de gelse herhangi bir sorun yok. Daha sonra çıkarmak istediğiniz zaman rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Ve ekranın içinde okaların olduğu yere de gelse daha sonra çok rahat bir şekilde sökerken hiç sorun yaşamıyorsunuz.
Bak yeni Apple'ın listesi fiyatlarda artış yaptı.
Tamam abi, öyle sana zahmet şey yapar mısın kardeşim? Videom açık. Sorun yok, sorun yok. Evet dostlarım. Şimdi ekranımızı çıtamıza yapıştırıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Yes, bro.
Скотч обычный.
Yes bro. No problem. Dostlar, kenardaki fazlalık yapışkanları temizlememiz gerekiyor. Yani şu anda da temizleyebilirsiniz yapıştırdıktan sonra. İsterseniz donduktan sonra da temizleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Ekranımız çiçek gibi oldu. Dostlarım, bu ekran henüz benim bende çıta sıkma makinesi olmadığı için on dört Pro Max'e kadar var şu an elimde. Ama size bir taktik göstereceğim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bu şekilde yaptığınız zaman da hatasız, fabrikasyon bir şekilde on beş dakika böyle beklemesi yeterli. Tekrar söylüyorum, B yedi bin kullanmıyorum. Çıta yapıştırıcı kullanıyorum. Onun markasını e, sizinle başka bir videoda paylaşacağım. on beş dakika sonra kullanıma hazır bir ekran oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.